Merhaba Mert.
Merhaba.
Bu videoda optik nabız ölçümünü konuşalım istiyoruz.
Evet, ilk defa kamera karşısında bir video yayınlıyor olacağız. O yüzden biraz heyecanlıyım. <laughs> Aslında optik nabız konusunda 5-6 yıl kadar önce bir yazı yazmıştım. O yazıda hem bu ölçümün nasıl çalıştığını hem de bu ölçüme koşuda neden güvenilemeyeceğini detaylarıyla anlatmıştım. Ama tabii onun üstünden bayağı bir zaman geçti. Hem bu geçen zamanda gelişmeler oldu mu hem de daha fazla nasıl gelişmeler olabilir onu konuşuruz.
Tamam. Nedir bu optik nabız ölçümü?
Evet, optik nabız ölçümü tabiri aslında çok tanıdık gelmemiş olabilir. İngilizce'de Optical Heart Rate Monitoring ya da Optical Heart Rate Sensor deniyor. Kısaltması OHRM şeklinde yazılıyor. Belki böyle denk gelmiş olabilir izleyenler. Aslında Optical Heart Rate Sensor algılayıcılarına verilen isim. Yani sensörün adı. Bunları İngilizce söylüyorum çünkü belki İngilizce daha tanıdık gelmiş olabilir. Aslında kalp atım hızını, nabzı optik yöntemlerle ölçmek anlamına geliyor. Kalp atım hızı ölçtüğü teoride çok doğru olmasa da şimdilik böyle demek çok garip olmaz. Bu konuya belki ilerleyen dakikalarda değiniriz. Neden sadece teoride? Bilekten nabız ölçümü deyince aslında daha tanıdık oluyor optik nabız ölçümünden ziyade. Ama bilekten nabız ölçümü optik nabız ölçümü kavramının bir alt kategorisi. Çünkü vücudun başka bölgelerinde de optik nabız ölçümü yapılabiliyor. Bu teknoloji son yıllarda çok fazla sayıda taşınabilir cihazda yer almaya başladı. Özellikle spor saatlerinde. Pahalı cihazların içinde böyle teknolojiler kullanılmaya başlayınca insanlar bunları daha fazla kurcalamaya başladılar. Detayıyla incelemeye başladılar. Ve sonuçta da şöyle serzenişler ortaya çıkabiliyor. Neden saatim benim nabzımı bu kadar yüksek ölçüyor? Veya şöyle övünçler meydana gelebiliyor. Ya çok hızlı koşuyorum, çok yüksek performans sergiliyorum ama ona rağmen nabzım çok düşük gibi. Oysa bu nabız ölçümlerine, bu nabız okumalarına çok da güvenilmemesi gerektiğinin aslında altını çizmeye çalışacağım bu videoda daha çok. Ya bu konuda konuşurken sürekli optik optik diyoruz, optik nabız ölçümü diyoruz. Demek ki aslında nabzı ölçmenin başka yöntemleri de var. Aslında tabii ki var çünkü optik nabız ölçümünden önce hepimizin aşina olduğu, hepimizin kullandığı göğüs bantları vardı. Aslında bu göğüs bantları EKG cihazlarıyla çok benzer bir şey yapıyorlar. Kalbin elektrik atımını algılayarak bu atım hızını bir şekilde kaydetmeye çalışıyorlar. Ama EKG cihazları çok daha büyük cihazlar, çok daha detaylı okumalar yapıyorlar. Bizim kullandığımız göğüs bantları ise o kadar tıbbi detaya kadar inmiyor. Kalpte sinüs boğumu denen bir yer var. İlk elektriksel akım oradan kaynaklanıyor. Oradan yayılan elektrik akımını algılayıp kalbin atacağını fark eden göğüs bandı bunu kaydediyor.
Üzerindeki elektrotlarla bunu yapıyor ve bunu çok başarılı yapıyor. Çünkü ölçmeye çalıştığı şeyin kaynağına çok yakın ve önünde de hiçbir engel yok. Dolayısıyla eğer kullandığınız göğüs bandı sağlamsa, herhangi bir sorunu yoksa, pili doluysa bunun hatalı okuma yapması çok düşük bir olasılık. Göğüs bantlarının tek hata yaptıkları zamanlar havanın çok soğuk olduğu zamanlar olabiliyor. Çünkü hava çok soğuduğunda derinin iletkenliği değişiyor. Aynı zamanda soğuk hava demek kuru hava demek. Hava kuruduğunda da elektriksel akım etkileniyor. Soğuk havalarda antrenmana çıkmadan önce bir miktar ısınmak, eğer ısınma yapacak zamanımız yoksa da o elektrotları ıslatmak gerekiyor. Bunun haricinde zaten koşarken veya spor yaparken terlediğimiz için göğüs bantları harika çalışan cihazlar.
Peki nabzı ölçmenin bu kadar hatasız ve ucuz bir yolu bulunmuşken neden optik ölçüm yöntemleri ortaya çıktı?
Aslında bunun cevabı basit. Elverişlilik ve kolaylık diyebiliriz. Çünkü insanlar antrenmanda kullandıkları ana cihaz dışında başka bir cihazla uğraşmak istemiyorlar. Yani sadece zaten kolunda üstünü değiştirip hop antrenmana çıkabilecekken şimdi bir de göğüs bandını bulman, pili hala dolu mu kontrol etmen veya döndüğünde yıkaman, bakımını yapman gibi bir sürü külfet geliyor. Ayrıca sporcular göğüs bantlarının göğüslerini sıktığından şikayet ediyorlar. Aslında çok fazla sıkmaya gerek yok ama bu şikayetleri duyuyoruz. Özellikle spor sütyeni kullanan kadınların da göğüs bandı kullanmak konusunda sıkıntılar yaşadığına dair şikayetler de duydum. Hal böyle olunca üreticiler de göğüs bandının alternatifi olacak bazı teknolojik cihazlara yöneldiler. Optik nabız ölçümü de bunlardan biri.
O zaman optik ölçüme geri dönelim. Tam olarak nasıl çalışıyor bu teknoloji?
Kalp kan pompaladığında deri altındaki damarlardaki kan yoğunluğu değişiyor. Optik nabız ölçümü de işte bu değişimden faydalanarak atımın hızını tespit ediyor. Buna fotopletismografi deniyor. Okuması biraz zor ama böyle bir ismi var. Kısaltması da PPG. Belki PPG demek daha kolay olacak. Derinin üzerine ışık gönderip geri yansıyan ışık miktarından ışığın düştüğü yerdeki kan miktarının değişimi algılanabiliyor. Aslında genel itibariyle hep aynı yöntem kullanılıyor ama bir şekilde kullanılan ışık türü ya da ölçüm cihazının kullandığı teknik gibi şeyler değişebiliyor. Bunlardan en sık kullanılanı deriye yeşil ışık düşürmek. Kan kırmızı. Bunun anlamı ne? Demek ki kırmızı ışığı tamamen yansıtıyor ki onu kırmızı görüyoruz. Yeşil ışığı ise tamamen emiyor. Dolayısıyla eğer derinin üzerine yeşil ışık düşürürsek Geriye yansıyan ışıkta yeşil ışık miktarı azalmışsa kanın miktarı artmış demektir. Tam tersi olduysa da azalmış demektir. Böylece derinin altındaki kan miktarının değişimini algılayabiliyoruz. Aslında ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Öte gezegenleri tespit etmeye çalışırken yıldızının önünden geçen gezegen yıldızının parlaklığını bir miktar azaltıyor. Bu böyle %1'in bile altında bir azalma olabiliyor. Ama çok hassas ölçümler ve nümerik analizlerle baktığımız zaman o öte gezegenlerin yıldızın parlaklığını azalttığını anlayabiliyoruz. Yani aslında çok düşük bir şeyi nümerik analizle tespit etmek mümkün oluyor. Aynı şey burada da geçerli. Aslında dönen yeşil ışığın miktarı çok az ama ölçümlerimizin üzerinde nümerik analizler yaparak bunu netleştirebiliyoruz. Netleştirmeye çalıştığımız ne? Aslında şu, çok fazla gürültü var ortamda. Gürültü dediğimizde şu, kılcal damarlar dışında, yani kanın olduğu bölgeler dışında tendonlar, kaslar, kemikler var ve bunlardan da ışık yansıyor ya da emiliyor. Dolayısıyla bunlar bizim yapmaya çalıştığımız ölçümde bir gürültü yaratıyorlar. Bu tip elektronik sistemlerde gürültüyü engellemenin ya da önüne geçmenin yolu onun ölçümlerini azaltırken gerçekten ölçmeye çalıştığımız ölçümleri de yükseltmeye çalışmak. Aslında bunlardan bahsedince biraz tarihçesine de bakmak iyi olabilir. Bunun geçmişi ta 1800 yıllara kadar dayanıyor. O zaman böyle güçlü bir mum ışığının önüne hastanın vücudunun bir bölümünü getirerek, özellikle ince bölümleri yapıyorlar. Işığın arkasından bakıldığında kan miktarının değişimlerini sayabiliyorlarmış. Yani mumla ve gözle aslında fotopletismografi yapılabiliyormuş. Daha sonraları elektronik sistemler geliştikçe 1930'larda 40'larda daha bugünkü kullandığımız teknolojiye yakın şeyler üretilmiş.
Peki bu neden sorunlu bir ölçüm yöntemi?
Aslında optik yöntemlerle nabzın nasıl ölçüldüğünden bahsettik ya az önce. İnsan bunları öğrenince bu teknolojinin kullanımında neden çok sorun yaşandığını anlıyor aslında. Çünkü sorun yöntemin ta kendisi. Deriye düşen ışığın miktarı çok az. Geriye dönen ışığın miktarı da çok az. Ve bu geriye yansıyan ışıkta kan akışıyla doğrudan ilgili olan kısmın gönderilen ışık miktarının binde biri olduğu söyleniyor. Yani aslında böyle çok, az önce bahsettiğim gibi öte gezegen ölçümlerindeki gibi çok astronomik ölçekte küçüklükten bahsediyoruz burada. Sinyallerin geri kalanı da böyle deriden, kastan, tendondan, kemikten geliyor.
Bunlar gürültü oluşturuyorlar. Dolayısıyla bu ölçüm yönteminin sorunu tamamen bu gürültüler. Bir başka sorun da insan deri rengindeki acayip farklılıklar. Yani insanlar çok çok farklı deri renklerine sahipler. Kullandığımız şeyler de renkli ışıklar ve bunların yansıması olunca üzerine düşürdüğümüz şeyin renginin de değişikliği çok fazla etkiliyor ölçümü. Bir de ölçüm yaptığınız kişinin ölçüm yapılan bölgesinde dövme varsa iş iyice sarpa sarıyor. Onu bir kenara bırakırsak deri rengindeki farklılıklar bile çok büyük sorun yaratıyor. Bunlara bir de ölçüm yapacak sistemi etkileyecek ortam ışığını da eklersek ve ortam ışığının sürekli değiştiğini eklersek gerçekten çok zor bir problemle karşı karşıya kalıyoruz. Aslında bu nedenle bu ortam ışığının etkisi nedeniyle üreticiler saatleri ya da cihazları nasıl takmanız gerektiği konusunda böyle detaylı yönergeler paylaşıyorlar. Çünkü eğer kullandığınız cihazı bol takarsanız ortam ışığı sürekli etkiler veya etkilemez halde sistemde gürültü yaratıyor. Çok sıkarsanız da bu sefer kan dolaşımını doğrudan siz etkilemiş oluyorsunuz. Haliyle tam doğru sıkılığı yakalamak gerekiyor. Öte yandan eğer yaptığınız spor elinizde ağır bir cisim taşımayı veya bir şey sıkmayı gerektiriyorsa yumruğunuzu sıkma hareketi de kan dolaşımını etkiliyor. Aslında bu ölçüm sistemini etkileyen çok fazla etken var. Etkenlerden bir diğeri de bileğin spor esnasında sürekli sallanıyor olması. Bu sallanma kan akışını az da olsa etkiliyor. Zaten bu akıştaki değişim vücudun uç kesimlerine giderken sönümleniyor. Yani kanın pompalanması nedeniyle oluşan akım ve değişim vücudun uç noktalarına kadar sönümleniyor. Bir de siz kolunuzu salladığınız zaman iyice ölçümü etkilemeye başlıyorsunuz. Hatta bu konuda koşuda optik nabız kullananlar ya bu cihaz benim nabzımı değil kadansımı ölçüyor diyorlar. Bunun nedeni de bu. Yani kolunuz kadansınızla beraber hareket ettiği için aslında kanı siz vücudunuzda sallama hareketiyle hareket ettiriyorsunuz ve kadansınızı ölçüyor optik sistemler. Üreticiler bu konuda da önlemler almaya başladılar. Mesela saatlerde ivme ölçerler var. İvme ölçerler sayesinde sallanma hareketini tespit edip ölçümden bunu çıkarmaya çalışıyorlar.
Bilekten başka bir yerden ölçsek?
Evet, aslında tüm bunlar göz önüne tutulunca bu aracı bilekte kullanmanın çok akıllıca olmadığı görülmüş oldu. Dolayısıyla üreticiler bu optik ölçüm sistemlerini vücudun başka yerlerine kaydırmaya başladılar. Bilekten daha az sorunlu olan bölgelerden biri kolun daha üst bölgeleri.
Özellikle üst kol çok az sallandığından burası kullanılabiliyor. Dolayısıyla kol bantları üretilmeye başlandı. Ama biz başka bir cihaz kullanmak istemiyorduk. Göğüs bandımızı çıkarmıştık. Şimdi bir de kol bandı taşımak zorunda kalıyoruz. Aslında optik nabız ölçümü kullanmanın çok da bir anlamı kalmamış oluyor. Çünkü göğsümüzden çıkardığımız şeyi bu sefer de kolumuza takmış olduk. Bunun dışında kafadan ya da alından ölçüm yapan sistemler var. Onlar çok garip oluyorlar. Bir başka noktada kulak içinden ölçmek optik nabzı. Bu böyle kulağa biraz garip geliyor ama aslında insanlar koşarken, spor yaparken, podcast, müzik dinledikleri için ayrıca bir cihaz taşımalarına gerek kalmayacak. Eğer kulaklığa bu optik nabız ölçüm sistemini entegre edebilirsek bir şekilde ölçüm yapmak kolaylaşıyor. Hatta kulakta çok az kas, tendon, kemik olduğundan ve kılcal damar miktarı da çok olduğundan kulak aslında ölçüm yapmak için ideal bir nokta. Ama tabii herkesin kulağının şekli değişik. Herkese göre bir kulaklık üretmek çok zor. Ayrıca terlediğiniz zaman kulakta kulaklık durmuyor. Sensörün sabitlenmesi ve sıkılığı önemli demiştik. Böyle olunca optik nabız aslında nereden ölçerseniz ölçün başlı başına, kendi başına bir problem.
Peki ben mesela koldan kullanıyorum ve hiçbir problemim yok.
Evet, yani koldan kullanıldığında optik nabız çok daha iyi çalışıyor bilektense. Ama dedik ya, ikinci bir cihaz taşımamak için zaten optik nabız teknolojisine geçmiştik. Ama bu sefer de kolumuza bir bant takmamız gerekiyor. Yani bir şekilde göğüs bandı kullanamıyorsanız ille de bir optik nabız ölçüm sistemi kullanılacaksa evet, koldan ölçmek en doğrusu.
Bilekten ölçüme dönecek olursak başka sorunlar var mı?
Bir başka dert de kan dolaşımının her bireyde farklı olması. Aslında bu noktada başta söylediğim kalp atım hızıyla nabzın farklı olması konusuna değinmekte fayda var. Biz kalp atım hızıyla nabzı hep aynı şeymiş gibi düşünüyoruz ama aslında bunlar ikisi farklı şeyler. İlki kalbin elektriksel olarak atmaya başladığı anların üst üste gelmesi. Diğeri ise bu atımın sonucunda vücudun uç bölgelerinde veya değişik bölgelerinde kanın pompalanması. Evet, normal ve sağlıklı her bireyde bu ikisi eşit oluyor ve zaten bu yüzden de optik nabız yöntemini kullanıyoruz ama eğer sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa ya da özel bir durumunuz varsa bazen kalp atım hızıyla nabız tam aynı olmayabiliyor. Bu yüzden de zaten İngilizce'de birine heart rate, birine pulse rate deniyor. Özel durumu olan insanlar dedik. Onlarda bazen bazı kalp atımları pulse'a neden olmayabiliyor ya da o kadar düşük oluyor ki ölçemiyorsunuz. Veya bu ikisinin frekansı tam uyumlu olmayabiliyor eğer dolaşım sisteminde bazı problemler varsa.
Ama tamamen sağlıklı ve normal bireyler düşünüldüğünde bile başka sorunlardan söz edebiliriz. Bu da sıcaklık. Çünkü sıcaklık değiştiğinde vücut derinin altındaki kan miktarıyla oynamaya başlıyor. Yani çok sıcak olduğunda veya çok soğuk olduğunda vücut bu kanı bir şekilde farklı yerlere yönlendirebiliyor. Dolayısıyla soğuk havada ölçtüğünüz optik nabızla sıcak havada ölçtüğünüz optik nabız birbirinden farklı olabiliyor. Hava sıcaklığı, egzersizin yoğunluğu, havadaki nem miktarı, sporcunun BMI değeri ve buna benzer bir sürü etken vücut sıcaklığını etkiliyor. Ortam sıcaklığını da hesaba katarsak bayağı bir sorun olduğu ortaya çıkıyor. Yapılan bazı denemelerde 4 derece ile 10 derece arasında bile çok yüksek oranda farklar olduğu ortaya çıkmış.
Bu ölçüm yöntemi o zaman tamamen anlamsız mı yoksa kullanılabileceği başka yerler var mı?
Aslında ölçüm yönteminin detaylarından ve sorunlarından konuşunca kullanacağı alan çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Kapalı bir ortamda hava sıcaklığı ve nem normal koşullarda olduğunda, vücudunuz terlemiyorken, sallanmıyorken eğer bu ölçümü kullanırsanız gerçekten doğru sonuçlara ulaşıyorsunuz. Bu da bizi uykuda ölçüm yapmaya ya da dinlenik nabız ölçümü yapmaya getiriyor. Ama koşuyorsanız ya da tenis oynuyorsanız ya da güç antrenmanı yapıyorsanız, yani yumruğunuzu sıkmanız, vücudunuzu sallamanız gerekiyorsa, terliyorsanız optik nabız ölçümüne güvenmemenizi söyleyebilirim. Dolayısıyla böyle işler yapıyorsanız göğüs bandınızla barışmalısınız. Eğer göğüs bandını kullanmakla ilgili kişisel bir sorununuz varsa da sadece koldan ölçüm yapan optik nabız cihazlarını kullanın derim. Zaten bu videoyu izleyenlerin şöyle yorumlar yaptığını hep beraber tanık olacağız. Bazıları hayır benim spor saatim harika ölçüyor, benim nabzımı çok, çok doğru ölçüyor diye yorumlar yapacak. Bazıları ise evet ya benim de spor saatim çok kötü ölçümler yapıyor, neden böyle diyecek. Çünkü az önce de saydığımız gibi bu ölçüm yöntemi kişiye, ortama, yapılan spora çok bağlı. Dolayısıyla bu yapılan yorumlar çok değişken olacaktır ve bu yorumlara, kişisel yorumlara güvenilemez.
Peki son yıllardaki teknolojik ve bilimsel gelişmeler bu konudaki güvenilirliği artırmadı mı?
Bu teknolojiler güvenilirliği arttırdı mı arttırmadı mı bakmadan önce dilerseniz sorunları madde madde tekrar bir sayalım. Birinci sorun hareketten kaynaklanan anormalliklerdi. Yani spor yaparken yaptığımız hareketler ölçüm yaptığımız sistemi doğrudan etkiliyordu. İkincisi değişen sinyal kalitesi. Bu da yine ortam sıcaklığından veya ortam ışığından etkilenmeden dolayı bir şekilde sinyal kalitesinin değişmesi konusuydu.
Öte yandan kan akışı dinamiklerindeki değişiklikler, bunlar da egzersizin kan akışını ve basıncını değiştirmesiyle doğrudan alakalı problemlerdi. Bir de çevresel faktörler vardı. Aşırı uçtaki sıcaklıklar ve nem konusunu konuşmuştuk. Şimdi de bu problemleri böyle madde madde gördükten sonra teknolojide ne gelişirse, ne iyileşirse, ne yapılırsa bu sorunlar ortadan kalkabilir ona bakalım. Öncelikle sensörlerin hassasiyeti geliştirilebilir. Yerleşimleri ve miktarı değiştirilebilir. Böylece ölçümün kendinden kaynaklanan sorunlar bir şekilde üretilen kombinasyonlar yöntemiyle çözülmeye çalışılabilir. Birden çok dalga boyunda algılama yapılarak hata seviyesi azaltılabilir. Zaten bunlar son 5-6 yıldır yapılan şeyler ve gerçekten de ölçüm kalitesini arttırıyorlar. Sensörlerin birlikte çalışması gibi bir çözüme gidilebilir. Zaten bunun örneğini daha önce vermiştim. İvme ölçerler vasıtasıyla hareket etkisi ölçümlerden çıkarılıyor demiştim ama yine sıcaklık ve basınç ölçümleri de yapıyor cihazlar. Bu sensörlerden gelen veriler de ölçümlerde etkin bir parametre olarak kullanılabilir. Bunun yanında matematiksel, nümerik analiz anında yapılabilecek bir sürü şey var. İşte sinyal filtreleme, dalga formu analizi, anomali tespiti gibi şeyler. Özellikle son zamanlarda makine öğrenmesi ve yapay zeka da işin içine girince algoritmalara etki etmeye başladı. Ama bunlar ölçüm yapıldıktan sonra hesap aşamasında algoritmalarla ilgili değişiklikler olduğundan bir düzeltme mi yapıyorlar yoksa ortada olmayan ölçümleri mi meydana çıkarıyorlar? Aslında tartışmalı. Ben bunu da şeye benzetiyorum. Dijital fotoğraf konusuna benzetiyorum. Aslında orada olmayan şeyleri de yaratmaya başladı biliyorsunuz telefonlar ve kameralar. Onun gibi aslında algoritmalara etki eden bu makine öğrenmesi büyük veriden faydalanarak bir şeyler yaptığından aslında ölçümü mü düzeltiyor yoksa olmayan bir şey mi ortaya çıkarıyor bilemeyiz. Ama işte sorunlar o kadar büyük ki bu alanların hepsinde gelişmeler olsa da bir şekilde güvenilirlik %100 noktasına ulaşmıyor. Bu 5-6 yıl önce doğruluk oranları %40'lara kadar düşüyordu. Çok düşüktü yani. Şimdilerde bunun çok üstüne çıktı ama bizim ihtiyacımız olan çok daha yüksek güvenilirlik miktarı olduğundan hala güvenilemeyeceğini söyleyebiliriz.
Ölçümlerde hata olursa ne olabilir?
Kalp atım hızı bir antrenmanın yoğunluğunu belirlemek için kullanılan en temel şey. Dolayısıyla anlık veya anlıktan uzun hatalar olursa kalp atım hızını belirlerken antrenmanın yoğunluğu doğru belirlenemeyecek demektir. Ölçüm hatası antrenman sırasında meydana gelirse Ve eğer sporu yapan kişi nabız aralıkları ile ilgili alarmlar kurduysa belli limitleri aşacağından uyarılar duyacak ve antrenmanının yoğunluğunu o sırada değiştirme yönüne gidecektir. Bu da tabii doğru antrenman yapmasını engelleyecek. Antrenman sırasında fark edilmezse antrenman sonrasında yoğunluğu hesaplayan cihazlar veya uygulamalar antrenmanın yoğunluğunu farklı hesaplayacaklar. Antrenman fazla yoğun algılanıp bir sonraki antrenmanda fazla dinlenme yaptırılabilir veya çok daha düşük yoğunluklu algılanıp bu sefer de bir sonraki antrenmanda fazla yüklenme yaptırılabilir. Bu antrenman planlamasını bozabileceği gibi uç noktalarda sakatlığa bile götürebilir sporcuyu. Bir üçüncü nokta da bunun yarışta meydana gelmesi. Bu yarışta meydana gelirse bu sefer tempo ayarlamasını ya da işte yüklenmeyi ayarlarken problemler yaşayabilir sporcu. Yapabileceğinden çok daha düşük hızda koşabilir veya aslında vücudunun destekleyemeyeceği ölçüde fazla zorlayabilir. Yarışta elde edebileceği optimum performansı elde edememiş olabilir.
Peki internette bu cihazları inceleyen ve incelemeleri sonucunda doğruluğu yüksek olarak dile getiren bilim insanları ya da ciddi teknoloji meraklılarına ne demeli?
Evet, aslında birçok bilim insanı veya meraklı bu optik nabız ölçümü yapan sistemleri testlere tabi tutuyorlar. Bunların arasından Quantified Scientist'i biraz daha ön plana çıkarıyorum. Çünkü hem bir bilim insanı hem de yaptığı deneyleri, testleri çok detayıyla açıklayıp sonuçlarını da detaylı bir şekilde anlatıyor. Ama buradaki sorun şu. Yapılan testlerde hangi yöntemler kullanılıyor? Açık havada mı yapıldı yoksa içeride mi yapıldı gibi detayları dikkat etmek lazım sonuçları incelerken. Örneğin Quantified Scientist yaptığı çok detaylı bir incelemede sadece içeride bisiklete biniyor ve güç antrenmanı yapıyor. Bir başka testinde yine bisiklete biniyor ama bu sefer dışarıda biniyor. Ama hiç koşu antrenmanıyla test yaptığını görmedim bugüne kadar. Demek istediğim, bu test sonuçlarını incelerken yapılan deneyin veya testin detaylarına iyi bakmak lazım. Sonuçta ortaya çok güzel ölçüm yapan bir sistem koyuluyor olabilir ama yapılan deney ya da yapılan denemeler sizin yaptığınız spor veya sizin spor yaptığınız ortama uygun değilse çok anlamlı olmuyor. Öte yandan dedim ya, sonuçları çok güzel, detaylı bir şekilde açıklıyor diye. Bu sonuçları açıklarken En ideali 1 veya 100 gibi ele aldığında bir grafik ortaya koyuyor ve %90'larda, 85'lerde olan sistemleri çok doğruluğu yüksek olarak dile getiriyor. Aslında bu istatistiksel olarak konuştuğunuzda doğru bir şey. Evet, %90 oldukça yüksek bir doğruluk oranı. Ama bizim için yeterli mi? Yani az önce konuştuğumuz antrenman yoğunluğunun hesaplanması konusu gündeme gelince %90 güvenilirlik bizim için yeterli mi değil mi? Ona iyi dikkat etmeliyiz. Öte yandan bu %90 ifadesi tam olarak neye karşılık geliyor ona da dikkat etmek lazım. Yani yapılan 100 ölçümden 90'ı doğru, 10'u yanlış mı? Yoksa yapılan ölçümlerin doğruluk oranı mı %90? Ona iyi odaklanmak lazım. Bir başka örnek de mesela referans alınan cihazla ölçüm yapılan cihazın birbiriyle eşitliğine bakıldığı grafikler var. Onlarda da böyle diagonalde hepsinin yerleşmesi gerekiyor ölçümlerin. Ama şunu görüyoruz. Evet, bir bulut gibi diagonalde yerleşiyorlar ama tam olarak çizginin üstünde değil bütün ölçüm sonuçları. Bu da demek ki biraz sapmalar var. Hatta diagonalden çok fazla uzaklaşan noktalar olduğunu görüyoruz. Demek ki biz bazen nabzımız 120 iken cihazın üzerinde 135 görebiliyoruz. Bu bizim antrenman planlamamıza ne kadar etki eder? Bunu dikkatle incelememiz lazım. Sonuç olarak aslında öncelikle şunu söylemek lazım. Kısa cümlelerle bir şeyin sonucunu ortaya koymaktan kaçınmalı insan. Örneğin bilekten nabız ölçümü doğrudur veya bilekten nabız ölçümü yanlıştır gibi ifadeler aslında çok kısa ifadeler. Bunu çok daha detaylı dile getirmeliyiz. Hangi koşullarda, hangi sporu yaparken veya nasıl bir sporcu bu denemeleri yapıyor, bunlar önemli. Bunları söylemeden kısa ifadelerle sonuç dile getirilmemeli. Dolayısıyla az önce de söylediğim gibi yapılan denemeleri okurken bu bakış açısıyla değerlendirmemiz lazım. Örneğin işte Quantified Scientist çok doğru incelemeler yapıyor ve sonuçları da çok detaylı anlatıyor. Bu sonuçları okurken kendi yaptığımız spor ve kendi yaptığımız sporu yaptığımız koşulları düşünerek ve sonuçların matematiksel değerlerini tam olarak anlamaya çalışarak değerlendirmeliyiz. Ama ben tüm anlattıklarımdan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Eğer açık havada koşuyorsanız bilekten optik nabız ölçümüne güvenemezsiniz. Göğüs bandınızla barışmanız gerekir. Bu 5-6 yıllık teknolojik gelişmeden sonra bile hala böyle. Ben önümüzdeki yıllarda da ölçümün kendi gereklilikleri nedeniyle çok da fazla ilerleme kaydedilemeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dediğim gibi göğüs bandınızla barışmanız gerekir.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.